Ayvanın faydaları. Ayva şiddetli baş ağrılarının önüne geçebilir. Tam bir şifa deposu olan ayva, kış mevsiminin de en sevilen meyvelerinden. Severek tükettiğimiz bir meyve ayva. Ayva, regl döneminizi düzene sokmanızda yardımcıdır. Şiddetli baş ağrılarınızın önüne geçmede de imkan sağlar. Doğal ilaç niyetine tüketilmesi gereken bu meyve, günlük yaşamınızda aynı zamanda size enerji de verir. Varisler için birebir. Ayva aynı zamanda varis tedavisi için kullanılan doğal bir tedavi yöntemidir aynı zamanda. Günlük yaşamın hengamesinde size güç ve kuvvet vererek enerjinizi yükseltir. Doğumu kolaylaştırır. Ayva aynı zamanda doğumu kolaylaştıran etkili yiyeceklerin başında gelir. Hamilelik döneminde rahatlıkla bu meyveyi tüketebilirsiniz. Şiddetli baş ağrılarının çaresi ayvada. Gün içerisinde şayet şiddetli baş ağrıları yaşıyorsanız bu meyve baş ağrılarınızı dindirebilir. Aynı zamanda çok daha iyi hissetmenize de yardımcı olur. Kilo almaya yardımcı. Ayva aynı zamanda iştah açıcı bir meyvedir. Gün içerisinde ayva tüketiminizde eğer ki kilo alamama gibi problemler yaşıyorsanız bu meyveyi daha sık tüketmenizi önerebiliriz. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.